Belediye Başkan Yardımcılarım, belediye meclis üyelerim ve çok kıymetli meslektaşlarım. Bugün yirmi dört Temmuz basında sansürün kaldırılışının yıl dönümü. Her yıl yirmi dört Temmuz'u biz basında sansürün kaldırılışı olarak kutluyoruz. E, fakat her sene şunu söylemekten de kendimizi geri alakoyamıyoruz. E, Türkiye'de basından sansürün kaldırılışı yirmi dört Temmuz tarihinde kutlanıyor olsa da ne yazık ki resmi olmasa da gayri resmi şekilde basın mensuplarına ve basın camiasına bir sansür hala mevcut. Bu sansürün adı değişti. Ne oldu? İşte gazetelerde resmi ilanlar, basın e, haber sitelerinde resmi ilanlar varken e, gelen hükümetler bu ilan kavramını bir kılıç gibi adeta kurumların, basın mensuplarının üzerinde dolaştırıyorlar. Ben e, kıymetli başkanım e, Kürşat Tuncel'in bir e, programı, acil bir programı çıktığı için gelemedi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Burdur Belediye Başkanımız Sayın Ali Orkun Ercengiz'e her sene e, gazetecilerin sadece bir günü yok, birden fazla günü var. Bu konuyla alakalı yakın arkadaşlarımız da bizimle hep eğlenirler. Ama hiçbir özel günümüzü, mesleğin hiçbir özel gününü unutmadığı için kendisine çok ama çok teşekkür ediyoruz. Hepinize de katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Konuşmasından dolayı Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekilimiz Sayın Serkan Şimşek'e çok teşekkür ederiz. Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere bugün bizleri bir araya getiren Burdur Belediye Başkanımız Sayın Ali Orkun Ercengiz'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Evet, çok değerli basın emekçileri, kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli meclis üyelerim, değerli eşleri ve sevgili çocuklar. Öncelikle bu akşam burada bulunmanızdan ötürü ben her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Zira geleneksel hale getirdiğimiz basın bayramı veya basında sansürün kaldırılması nedeniyle bir araya gelmiş olmamızın değerinin farkındayım ve bu nedenle de sizlerle bir arada olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Tabii biz her yirmi dört Temmuz'da başka bir şeyi daha kutluyoruz. Türkiye'nin tapu senedinin Lozan Antlaşması'yla tam yüz yıldır yedi yüz seksen üç bin kilometre karenin Türkiye Cumhuriyeti toprakları olduğunun Lozan'da imzasının atılıp ve insanlık tarihinde belki en uzun süreli barış anlaşmalarından, antlaşmalarından birisi olan Lozan'ı ayrıca kutluyoruz. Şimdi bunu neden söyledim? Bunu şunun için söyledim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet özgür kalacağının tapu senedi olan Lozan neyse, aynı zamanda yirmi dört Temmuz'da Türkiye'de basının özgür olmasını gerektiren özel bir gün olarak kutlanmalı. Bence daha da fazla güçlü ses çıkartılmalı. Her yıl buna benzer laflar ediyoruz ama her geçen gün basının üzerindeki yük ekonomik olarak arttıkça maalesef kalemler kısalıyor. Ekonomik yük arttıkça maalesef özgür kalemler yerini başka kalemlere bırakıyor. Basının üzerindeki yük arttıkça basının ve gazetelerin, yayın organlarının, görsel medyanın gerçek sahipleri bu alanları sermaye sahiplerine teslim etmek zorunda kalıyor. Değerli arkadaşlar, onuncu yılımıza girdik. Belki birçoğunuzda mesai arkadaşlarımızdan daha fazla mesai yaptık. Sağ olun, bizleri takip ediyorsunuz. Bizlerin faaliyetlerini vatandaşımıza haber olarak ulaştırıyorsunuz. Ve bu ulaştırdığınız haberleri de biz vatandaşımızdan geri dönüt olarak almaya çalışıyoruz. Şimdi biraz önce Serkan Başkanım ifade etti. Her yıl üzerimizdeki baskı artıyor ve alanımız daralıyor dedi. Biz de karınca kararınca yerel basına destek olmaya çalışıyoruz. Ve bugüne kadar yapılan Sayıştay denetimlerinde bize tırnak içerisinde arıza olarak sunulan, anılan ve yazılan tek şey basına verdiğimiz destek. Basına verdiğimiz desteklerin yasal olmadığı gerekçesiyle bu konunun tarafımızdan tazmini talep ediliyor. Bir örnek vermek istiyorum. iki bin yirmi Sayıştay denetiminde bir söyleşi yapmışız. Bu söyleşinin içeriğinde de şu var. Burdur Belediyesi olarak pandemide neler yaptık? Yurttaşımızın neresindeydik? Ne kadar yakındık? Pandemide aldığımız önlemler ne kadar etkili oldu? Bunları anlatmaya çalışmışız. Ve orada bir cümlemiz var. Diyorum ki yüzyılın salgınından biz de nasibimizi aldık. Ben de Henüz aşı ortaya çıkmamışken rahatsızlandım ve uzunca bir süre görevime geri dönemedim. Sayıştay raporuna bakıyoruz. Diyor ki her ne kadar belediye faaliyetleri anlatılmış olsa da burada belediye başkanı kendi hastalığını anlatarak kendine avantaj sağlamış. Mealen cümle bu. Değerli arkadaşlar, hastalıktan kim avantaj sağlayabilir? Ya da hastalığını anlatarak kim ne elde edebilir? Şimdi bizim basına verdiğimiz desteğin karınca kararınca, yani bu desteği de karşılıksız bir hibe falan değil. Yapılan emeğe saygı çerçevesinde kimi zaman reklam, kimi zaman dergiye, kimi zaman gazeteye, projeye destek olarak sunduğumuz bu destekleri bir şekilde doğru olmadığına kanaat getirmişler. Başımızın üstüne. Buna da eyvallah dedik, sıkıntı yok dedik. Fakat geldiğimiz noktada bugün acı olan şu ki bir haberi objektif olarak alabilme şansımız neredeyse ulusal basında kalmadı. Hangi kanalı açsak kendi siyasi düşüncesine veya kendi yandaşı olduğu fikre uyarlanmış bir haber görüyoruz. Çok basit. Bakın bunu siyaset güderek konuşmuyorum. Benzine yapılan fiyat değişikliğinin adı bir yerde fiyat güncellemesi, diğer, diğer kanalda zam. Vatandaşın bir yerde mağduriyetinin adı yandaş veya muhalif yerel yönetim, diğer bir kanalda başka bir şey. Değerli arkadaşlar, biz şu konuda sizlere müteşekkiriz. En azından büyük bir çoğunluğunuza. Burdur halkı olarak sizlerden Burdur'da yapılan faaliyetleri sadece yerel yönetim olarak değil, Burdur'da olup biteni, adli vaka olsun, sıradan vaka olsun ya da yerel yönetimlerin ya da kişilerin yaptığı eylemler olsun, sizlerden elinizden geldiğince en iyi şekilde, en objektif haliyle bizlere ulaştırdığınız için sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ancak son zamanlarda yaptığımız görüşmelerde artan işçi maliyetleri, kağıt maliyetleri, diğer giderler ve bir üst kurul var. Buraya da ödediğiniz fonlar olarak baktığımızda, oraya kesilen paylar olarak baktığımızda gerçekten sürdürülebilir bir gazetecilik ve basın giderek kalmıyor. Bu üzücü bir durum. Neden üzücü? Biz yüz yıl önce, yüz elli yıl önce meşrutiyetlerle kazanılmış hakları bugün ekonomik gerekçelerle sessiz sedasız bırakmak zorunda kalıyoruz. Basın desteklenmelidir. Basının elinden tutulmalıdır. Gerekirse süte verilen sübvansiyon, ete verilen sübvansiyon basına da verilmelidir. Ben bu kanaatteyim. Ama tabii çağın değişen değerlerine de basınımızın güncelleyerek kendisini ayak uydurması gerektiğine de inananlardanım. Çünkü Çağımız artık dijital devir. Dijitalle değişen dünya içerisinde bizim habere ulaşmamız birçok kanaldan o kadar kolaylaştı ki, ama biz tercihimizi doğru ve objektif haber kanallarından alabilmekten yana kullanmayı arzuluyoruz. Bunda da yerelde vereceğiniz destek ve genele ulaştırılan ajans desteğiyle bu konuda Burdur'umuzun çok başarılı çalışmalar yaptığına inanıyorum. Bunun da devam etmesi gerektiğini yani yüreği gönülden, canı gönülden istiyorum. Ben üzerime düşen görev neyse bugüne kadar elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Bundan sonra da tüm samimiyetimle basınımızın bizden isteklerine, taleplerine makul ölçüde karşılık vermeye, sorduğunuz her soruya samimi olarak cevap vermeye gayret etmeye devam edeceğim. Ben basın bayramınızı bir kez daha kutluyorum. Katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Konuşmalarından dolayı Belediye Başkanımız Sayın